Tarih boyunca bilgisayarlar arasında veri aktarmak önemli bir hadise olmuştur. Bunun için farklı metotlar denenmiş, farklı şeyler uygulanmıştır. Fakat şu anda bildiğimiz, kullandığımız, fiziksel olarak en yaygın veri taşıma aletlerinden bir tanesi U S B'dir. U S B'nin mucidi bin dokuz yüz elli yılında Hindistan'da doğan bilgisayar programcısı Ajay Bhatt'tır. İlk olarak Baroda'da yer alan Maharaja Savarya Üniversitesi'ni bitiren Bhatt, ardından master'ını yapmak için New York Şehir Üniversitesi'ni tamamlamıştır. bin dokuz yüz doksan yılında senior yazılımcı olarak Intel'e katılan Bhatt, chipset mimarisi üzerine Folsom'daki takımla beraber çalışmıştır. Amerika'da yaşadığı süre boyunca tam olarak otuz iki ürünü için patent almıştır. Bilgisayar ve bilgisayar programcılığı üzerine önemli atılımlarda bulunan Bhatt, U S B'nin de hayatımıza girmesi konusunda önemli bir fayda sağlamakla kalmamış, bizzat hayatımıza sokmuştur. Peki ben bunu niye anlatıyorum? Çünkü içine ettiğimin U S B'si bozuldu. Lan oğlum yaptın, bari takip et lan. Bozuluyor mu? Sıkıntı var mı? Abi biz problem var mı? Alıyorum ben bu U S B kardeşim, kaydediyorum. Oyunu, videosunu çekerken bakıyorum bilgisayara takıyorum, U S B tanımıyor. Başka bilgisayara takıyorum, diyor ki ilk videoyu tanıyamadık. dört parça video bölmüş diyor. İlkini tanıyamadım diyor. Maçın başı yok diyor. İlk kısımlar yok diyor. E Bahat'cığım ben sana diyor muyum? Ne yaptın? Bu alet ne oldu? Patent almayı biliyorsun. Patent almaya gelince biliyorsun patent almayı. E gel bir bak bakalım U S B'lerin çalışıyor mu? Ben beş tane U S B eskitip sattım ya. Sattım dedim, çöpe attım yani. Ulan U S B dayandıramıyoruz. O değil, mahcup oluyorum millete bir de. Ne diyeceğim Bahat? FIFA videolarına sen mi çıkıyorsun? Ben çıkıyorum. Aşk olsun Bahat. Eğlenmeyi biliyorsun sağda solda. Gel bir bak, bir sıkıntın var mı de, bir göndereyim sana altmış dörtlükte. Yok, işin gücün Intel'de şey yapmak, patent almak. İlk yaptığım maçın dakika seksen dakikası patates olmuş. Hepinizden özür dilerim. U S B gene oyununu oynamış bana. Ama kalan kısmı rahatlıkla izleyebilirsiniz. Çok bir anlam ifade eder mi bilmiyorum ama kusura kalmayın. Sen de kusura kalma Bahat, sinirliyim.